Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız kanalımda sizler için her gün yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın. Hemen modelimize başlamadan önce iplerimin numaralarını söyleyeyim. Bu ipim açık mavi, altın başak 131 numara arkadaşlar. Şöyle tekrar kağıdını koyalım. Böyle tatlı bir pembe var. Bu da oyalı marka Suni İpek 749 numara ve 4 kat arkadaşlar. İğne oyası için 4 kat olanları uygun. Yeşil ipim her zaman kullandığım renk 267 numara. Yeşilde hangi rengi alacağınız konusunda tereddütteyseniz ben kesinlikle 267 numarayı tavsiye ederim. Bütün yazmaların içindeki yeşile uyan bir ton bu arkadaşlar. Sarı olarak da 751 numara olanı kullanıyorum. Bunların hepsi oyalı marka Suni İpek. Bunları nereden temin edebileceğiniz konusunda da bilgi vereyim. Instagram ya da Facebook'tan oyalı Suni İpek diye yazınca satan bir sürü arkadaş var. Herhangi birini tercih edip satın alabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar bunlar 50 gram. Diğer kullandığımız şöyle ipler 20 gram oluyor. Bunlar 50 gram oluyor. Yani çok daha uzun gidiyor. Genelde tanesi 6 liraya satılıyor bildiğim kadarıyla her yerde. Fiyat farkı olduğunu sanmıyorum. Eğer ilk defa deneyecekseniz bence önce bir tane alıp deneyin. Eğer hoşunuza giderse de istediğiniz renklerden koleksiyonunuzu hazırlayabilirsiniz. İğnelerim de hazır. Şimdi hemen Bismillah deyip modelimizin yapımına birlikte başlayalım. Evet hanımlar, ben şöyle zürafamı çektim. Bir ön hazırlık yaptım. Bugün açık mavi yazmaya çok güzel sıralı bir örnek yapacağız. Yapılışı hem kolay hem de zevkli bir model. Şuradan ipimizi çift düğüm atarak sabitleyelim. Hemen yanındaki zürafanın içine bir zürafa yapıyoruz. Şimdi fazla olan ipimi de alabilirim.
Şimdi arkadaşlar zürafamızın içine hemen geri dönüş yapıyoruz. Şöyle yapalım, biraz ortaya alalım. Hemen buraya bakın. İki tane pırpır oluşturacağız önce. 1 ve 2. İki tane pırpırımı yaptıktan sonra hafif şöyle elimle dikleştirip ortaya alayım. Biraz daha yakınlaştırırsam daha net göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar bu ilk pırpırımın içine bakın şu tarafı elimle tutuyorum. Geri dönüş yaptım. Burayı elimizle tutmamız çok önemli burada. Ve şimdi buraya bir tane şu şekilde pırpır oluşturdum. Daha sonra da bakın arkadaşlar 1, 2 ve 3. Üçüncü zürafanın içine ipimi bu şekilde getiriyorum tekrar. Aynı şekilde bir zürafa daha oluşturuyorum. Zürafanın üstüne zürafa yaparken çift dolama yaparsanız zürafanız daha dik durur arkadaşlar. Tekrar bakın bir pırpır. Pırpırlarımı yaparken bu arada şu şekilde arkadaşlar ipin başını daha önceki pırpırımızın bittiği noktadan istediğimiz boyda tuttuğumuz zaman bu şekilde yan yana iki eşit pırpır elde etmiş oluyoruz. Tekrar geri dönüş yaparken bakın şimdi bu sağ tarafı, ipin bu tarafını elimle böyle tutuyorum. Ve tekrar buraya küçük bir pırpır oluşturuyorum. Bunları yaparken elinizle şu zürafa yaptığınız yeri bu şekilde düz tutmaya çalışın arkadaşlar. Özellikle bakın bu aşamada. 1, 2, 3. Üçüncünün içine geliyorum ve bu şekilde devam edeceğiz. Son bir kez daha göstereyim. Biraz daha uzaklaştıralım şimdi. Belki bu şekilde daha net görünecektir. Çift sararak bir tane zürafa oluşturuyoruz. İçine geri dönüş yapıyoruz.
Önce bir pırpır. Pırpırlarımı yaparken de dikkat ederseniz bu pırpırı elimle bu ve bu parmağımın arasında sıkıca tutuyorum ve ondan sonra düğümümü böyle çekiyorum arkadaşlar. Bu arada düğümlerinizi hep böyle yukarıya dik bir şekilde çekmeniz lazım. Bu ip böyle yukarı dik şekilde durursa daha sonraki yapacağınız bütün işlemler kendiliğinden kolay bir şekilde şekil alacaktır. İğne oyasında en önemli püf noktası düğümünüzün sıkı ve yukarı dik şekilde durmasıdır arkadaşlar. Bu şekilde yaptığınız zaman bütün oyalarınız hiç oya bozulmadan ve ütü istemeden elinizden çıkar arkadaşlar. Tekrar küçük bir pırpır yapıyorum. İki elimle sıkıştırdım ve bu şekilde yukarı dik çektim. Tekrar 1, 2, 3. Burada elimi tekrar bakın şöyle şurayı dikleştirdim. Üçüncünün içine geliyorum. Bakın şöyle dik tutalım. Ve burayı tutuyorum. Ondan sonra düğümümü çekiyorum. Bu işlemlerin aynısını tekrar ederek bütün yazmanın etrafını bu şekilde çevireceğiz arkadaşlar. Bu arada size şöyle bir püf noktası da söyleyeyim. Arkadaşlar mesela burada ipiniz kısaldı. Bütün yazmanın etrafını da tek renk iple döneceğiniz için sürekli ipinizin uzun bir şekilde kalıp ziyan olmaması için ipinizi şu şekilde getirin buraya kadar. Sonra bakın şu iki parmağımı ipin altından sokuyorum. Şu şekilde tutuyorum. Sonra bu iğnemi buradan bakın arkadaşlar dikkatlice şuradan yapıyorum ve burada şu şekilde kısalttım, kısalttım. En son buraya geldiğimde buraya indirdim. Bu şekilde. Bakın o kadar küçük bir düğüm oldu ki hiçbir şekilde yazmanızı zedelemesi mümkün değil. Ayrıca bu buradan hiç oynamayacağı için de bütün oyanızı seri bir şekilde yapabilirsiniz. Bu da önemli bir püf noktasıydı. İnşallah faydasını görürsünüz. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İpiniz çok kısa olsa bile oyanızı çok rahat bir şekilde yapabileceksiniz ve ipiniz ziyan olmamış olacak arkadaşlar. Şimdi ben aynı işlemleri tekrar edeceğim için yazmanın geri kalanının hepsini tamamlayayım. Daha doğrusu şuraya kadar yapacağım. Size örnek göstermek için yapıyorum şu an bunu ben. Burayı tamamlayayım. Sonra da diğer renklerimizle nasıl tatlı süsler yapacağız onu da birlikte geçelim. Hemen yapıp geliyorum.
Bakın arkadaşlar, şunu da göstermek istedim. Bu kadarcık ip kalana kadar oyamı devam ettirebildim. Yani o kadar kısa ip kalana kadar oya yapabiliyorsunuz. Bu yöntemi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Siz de lütfen görüşlerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bana belirtin. Şimdi hemen ben geri kalanı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet hanımlar, bakın mavi olan kısmımı tamamladım. Bu arada bu şekilde bakınca da aklıma geldi, size fikir olması açısından söyleyeyim. Diyelim ki ilk defa iğne oyasını öğrendiniz veya biliyorsunuz ama kolay bir şey yapmak istiyorsunuz. Yazmanın bütün etrafını bu şekilde çevirip şuradaki küçük pırpırların oraya pul ya da boncuk takarak mesela beyaz bir tülbentin etrafını bu şekilde çevirip hacı örtüsü dediğimiz örtülerden yapabilirsiniz. Bebek yüz örtüsü yapabilirsiniz. Mesela sarı bir örtünün etrafına böyle sarı gidip şuraya küçük küçük rengarenk boncuklar takabilirsiniz. Yani gözümde canlandı, bence çok güzel olur. Size de fikir olsun. Hatta inşallah bir gün yapalım nasipse. Birlikte nasıl göründüğüne de bakalım. Şimdi arkadaşlar bunu tamamladıktan sonra şuradaki süslere geçeceğiz. Hemen ipimi takayım geleyim. Orayı da birlikte başlayalım. Şimdi hemen ipimizi sabitleyelim. İpimizi bu taraftan değil bu taraftan koyuyoruz arkadaşlar. Sabitleyeceğimiz yerin sağ tarafına parmağımın arasına sıkıştırıyorum. İğnemi geçirip bunu üstüne atıyorum ve çift sarıyorum. Bakın bu şekilde sağ tarafa bakan bir ip. Şimdi onun üzerine oyamı yapıyorum. Oyamı bu şekilde oluşturuyorum. Sonra da arkadaşlar bakın üçünü aldım ipime ve hemen üstünden bu şekilde kestim. Ve ipimi de şu şekilde uzun bırakıyorum. Hemen buradakini de keseyim. Bu şekilde bir tane yaptım. Hemen diğer renk ipimi de takayım geliyorum. Tekrar ipimizi buradan sabitleyeceğiz. Sağ tarafa yerleştirdim. Üstüne attım ve çift düğüm sardım. Sağ tarafa bakıyor. Tekrar bakın üstüne 3 tane pırpır oluşturuyorum. Bu şekilde.
Üst üste birkaç düğüm birden alttaki ilk başladığımız ipin üstüne geldiği için hiçbir şekilde açılma ihtimali kalmıyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde uzun bırakarak kesiyorum. Sizler isterseniz kısa da kesebilirsiniz. Ben modelin bu şekilde durmasını tercih ettim. Bence bu şekilde daha hoş görünecek. Şimdi de pembe ipimizle yanındakini yapacağız. Tekrar son kez göstermek istiyorum arkadaşlar. Sağ tarafına ipimi koydum. İki parmağımla tuttum ve iğnemi geçirdim. Attım üstüne ve çift düğüm sardım. Ve üstüne şimdi bakın. Böyle sağa bakacak bu ipimiz. Üstüne 3 tane pırpırımı oluşturuyorum hemen. 1, 2, şöyle yapalım ve 3. 3 pırpır oluşturduk. İğnemizi şöyle altından geçirip üçünü de alıyoruz ve yukarıda çekiyoruz. Sonra da fazla olan iplerimi alıyorum. Bütün sırayı bu şekilde devam ettireceğiz arkadaşlar. Şimdi ben diğerlerini de tamamlayayım. Bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle hemen geliyorum. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım geldim. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Hemen bu modelimiz için fiyat bilgisi de vereyim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere emeğiniz için 50 liraya yapabilirsiniz. Hem yapılışı kolay, hem zevkli, hem de çabuk seri ilerleyen bir model. Gene de herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür. İstediğiniz fiyatı verebilirsiniz ve işçiliğe göre de fiyat değişir arkadaşlar. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.